Mutfağıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Sefalar getirdiniz evime. Bugün kavurmalı yumurta yapıyoruz sizlerle. Şöyle tereyağımı koydum hemen. Biraz yeşil soğanların kafası yanı vardı. Onları aldım. Beyaz yerlere onları kıydım ince ince, onları attım içine. Sizler nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Neler yaptınız bu ara? Sağlığınız iyidir inşallah. Kavuruyorum biraz soğanlarımı. Şöyle küçük bir kahvaltılık yaptım ben, bunu çekeyim istedim. Küçük bir video zaten. Şöyle kavrulmuş kavurmam vardı, onu döküyorum üzerine. Soğanlarım biraz kavruldular. Bir iki dakika onu çeviriyorum çünkü pişik zaten, et kavurma halinde. Şöyle yumurtamı ekliyorum artık. İki tane. Bir iki dakika daha. Baharatlarımı ekliyorum. Kimyon, karabiber, tuz, pul biber. Görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Hepinizin cuması mübarek olsun. Hayırlı cumalar olsun herkese. Teşekkür ediyorum hepinize. Sevgiler.